Hepinize selamlar YouTube. Bugün Darksiders'ın yeni bölümünde daha sizlerle birlikteyiz. En son şu Garen'e benzeyen, Garen'in E yeteneğine sahip canavarlardan bir tane kesmiştik de bu odaya girdim ondan sonra. Buradan mı? Vallahi bu oda ne yapılmış hiçbir fikrim yok. Her neyse, Darksiders'ı bitirmek istiyorum da. Peki. Bu aralar <laughs> olmayacak galiba. Bir şey hareket ediyor ve hareket eden şeyi görmüyorum. Ha. Anladım. Tamam, bunu da çevirdik. Şu an ne yapmam gerekiyor? Yapmam gereken şey hakkında hiçbir fikrim yok. Kafam beynim yandı. Bir dakika, bu niye çeviriyordu? Yukarıya mı? <clears throat> Ruh ışınını buradan mı gönderdi? Şu an gördüm. Tamamdır. Anlaması biraz zor bulmacalar. Kafam beynim yanıyor her an. Ne yapacağımı bilmiyorum. Attığım adım bile zor geliyor yani. Hadi ya, ne asansörmüş.
3 saat bir asansörde bekledik ya. Olamaz. Lanet olsun adam. Gel gel. Mama var burada. Bu arada bilmem kaçıncı deneme. <clears throat> Kaçın. Oha, nereye kaçayım? Kaçamıyorum. Kaçmaya yer yok. Gel gel, mama var gel. Şart. Ne tarafa kaçsam bilemiyorum. Ah, geliyor. Ah. Hık. Hık. Kolay. Ne oldu, vurabildin mi? Ne oldu he? Şak. Evet. Ruh toplandı. Oraya gönderildi. Ha, buradan buraya. Tamam. Okey. Bir dakika. Buradan böyle. What? No. Güzel. Bu farklı bir asansör. Başka yere gidiyor galiba. Buraya geldiğimiz asansör değil. O yüzden.
Bunda büyük ihtimal canavar çıkacak. Canavarlar asansörümüzden inecek. Hadi adamım. Bir dakika. Ah. Tamam. Aa, kolaydı. Tahmin ettiğimden kolay oldu. What? Evet. Oldu mu? Gel şöyle. Tamamdır. Portalı aç. Hadi mi? He tamam. Karşıya geçmem lazım adamı. Ha, yüklenmiş. Burası da iyi. Bro, ışınını nereye göndereceğim adamı? Ha süper. Burada 3 milyar tane canavar çıkar şimdi. Bir de ne yapacağımı anlasam çok güzel olacak yani. Buraya atamam şimdi. Buradan burada bir şey var mı?
He, baktım nasıl yapılacağına falan filan. Bu yukarıdaki şeyde Samuel'in eşyasını da aldım. Tamamen bununla ilgiliymiş. Şuriken. Şunu atıyoruz. Bunun ikisini aynı anda basmam gerekiyormuş. Kapının açılması için. Ruh ışını da kapı açıldıktan hemen sonra vuruyor. Bu şeye. No! Kapının açılma süresi bu kadar kısa mıydı? Bu içerideki de asansör. Herhalde. Ha. O çevirdiğim kol nerenin koluydu? What? Her neyse, sonuç olarak bulmacayı tamamladım adamım. Ya şu shift'e basıp şurikenle vurma olayını şey yapmışım. Unutmuşum. Bayağıdır kullandırtmıyordu oyun. O yüzden şey oldu. Neden o? Benim için zor oldu. Ya sonra canavarlarla tek şekilde savaşıyorum. Şu beceri bir de şöyle vurma. <laughs> Bütün canavarları öldürdüm yani. Şimdiye kadar. Hadi ama ne asansörmüş adamım. İki tane canavar atsaydı keşke. Asansörde bekletme olayı rezalet adamım. Ve Azrail'in bulunduğu yere geldik. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Beam, and I will be free.
Hadi dostum.
There is no time. The Well of Souls must be shut.
Bu sonuncuyu Azrail kırmamış mıydı ya? Ben kırdı diye hatırlıyorum. He, anladım. Ruh gönderdiğimizde yok edebiliyor. Ruh göndermeden de yok edemiyor muyduk? Evet, Azrail'i serbest bıraktık adamım.
Ne oldu?
Straga awaits.
Ah göreyim. Try.
Looks like you finally outlived your usefulness, Azrael.
İşe yaramaz olduğun halde çok fazla yaşadın.
And how do you propose to leave the tower once Straga has been dealt with?
Ne?
Straga and the tower are one. Even if you manage to defeat him, you'll be trapped without me.
Yensen bile bensiz burada kapana kısılırsın.
We need him.
Ona ihtiyacımız var.
Pray the horseman doesn't make it back alive.
Osman'a dua et. Ne alaka, Azrail senin üstüne basar ya. Yere yatırır, kafanı ezer adamı. Neyse YouTube, bugün bu kadar olsun. Bu merdivenlerden aşağı ineceğiz. Büyük ihtimal oyunun sonlarına yaklaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.